Abladan bak sadece yirmi iki dolar geldi arkadaşlar. Orada belki bin, iki bin, beş bin, on bin dolar çıkar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Efsane elbise alırız ve ondan sonra oradan da e, silahlarımızı şunları buluruz. Bakın şimdi.
Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. <clears throat> Fazla konuşmayalım. Evet geldik. Oy, bu ablada para olur bak. Şu ablada para olur. Şöyle gel, şöyle gel. Geç şuradan. Sessizlik, sessizlik, sessizlik.
Şu an açıyorum oyunumu.
Yaklaş, yaklaş.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Al parasını. <laughs> Ne kadar? seksen dört dolar. İşte bu. Çok güzel. Oo bak, e, e, silah lisansı bile çıktı ablanın cebinden ya. Abla, abla polis misin kız? Burada da var, dur dur. Bak burası zengin yer arkadaşlar. Bazen cigarayı bile yanlış, yanlış değişik tutuyorlar. Abla aldın mı paranı? altmış altı dolar mı? Abi sen fakirsin, sen git ya. Buralarda gezme.
Hmm,
Abi. Abi param var mı abi? Ha tamam abi, istemiyorum ya. Kavga istiyor benden. Gel oğlum gel. Silahım yok ama yüreğim var bende, yüreğim. Gel hadi. Pa! Türk Pro pa! Türk Pro pa! <laughs> Anan öyle vermezsen böyle alırım koçum.
Arkadaşlar şu an açılıyor.
Ne yani? on dolar mı? Sen yanlış yerde geziyorsun. Burada para var ha. Dur dur dur. Bunda para var. Bir şey söyleyeyim mi? Bunda para alırım ben. Bu zengin bak, zengin elbiselere bakıyor. Aldın mı? Alamadım. Adam son anda gördü beni. Şundan alırım dur. Aldım aldım aldım.
Açılıyor şu an. Açtım. Açılıyor. Yani demek istedim. Oley oley. Hadi. Arkadaşlar şu an Minecraft'ta yirmi dört zaman geçireceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Ne be? Arkadaşlar şu an yukarıda köpek göründü. Yani bilmiyorum ama çok korkutucu benziyor. Aa! Du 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 du. Şu an başladı. Boyuk. Nerede boyuk? Ya da yirmi dört saat olmasın arkadaşlar. Ee, yalan söyleme olsun. Şu an bir demir kazıyorum. Mükemmel, iki tane demirimiz oldu.
Oy, bayağı demirimiz oluyor. Hayır, boğmuyorum, boğmuyorum, boğmuyorum. Boğulamıyorum. Kim oluyor bana ya? Kim yumuyor bana ya? Kim yumuyor bana ya? Kim yumuyor bana ya? Aha, birazcık daha demir buldum. Demir kazıyoruz. Yok, odun kazıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bir yiyorum bir kazıyorum. Bir yiyorum bir kazıyorum. Bir yiyorum bir kazıyorum. Bir kazıyorum. Şu an bir çalışma masası yapacağız.
Bu ne oyunu Kerem Bey?
Minecraft. Şu an kendime çalışma masası yapıyorum.
Hmm.
Aha, geldi işte her şey üreteceğimiz çalışma masası.
Minecraft kolay bir oyun mu Kerem?
Birazcık zorlu bir oyun.
Hmm, anladım.
Ayaküstü de öyle biliyorum bunda.
Kazanıyor musun?
Ne?
Kazanıyor musun peki bu oyunu?
Yok, kazanmak çok zor. Bu oyunun bitişi yok ki.
Hmm. Kaç saatlik bir oyun bu?
Bu bu sınırsız bitmiş saatlik oyunu.
Hmm. Full yani.
Huy, evet, huy. Huy devam ediyor.
Hiç bitmiyor.
Evet, hiç bitmiyor.
Ee, peki bitmeden e, saatlerce oynayabiliyor musun?
Bazı oynayabiliyorum. Bazı oynamıyorum.
Kaç saat oynuyorsun bu oyunu mesela Kerem Bey?
Ee, üç dört saat yağdır.
üç dört saat hiç ara vermiyor musun? Bir- Yani lavaboya gitmiyor musun? Yemek yemiyor musun? Saatlerce mi oynuyorsun?
Ee, arada sırada yağmaya gidiyorum, ondan sonra e, oyunda oynuyorum. Allah. Ne oluyor be?
Hmm.
Ya ne oluyor? Ben yanlış yaptım. Oha, bu ne?
En çok hangi oyunu seviyorsunuz? Minecraft oyunu mu yoksa?
Dedem Minecraft'ı sevdiği için Minecraft'ı seviyorum.
Hmm. Bir de ne oyunu vardı? Dün dün oynadığımız oyunun ismi neydi?
Patron. Kazım Usta.
Bu da Minecraft oyunu.
Evet.
Evet, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı seni izleyen, sevenlerine?
Ben, bana abone olup yağ kalsınlar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem'in istedikleri bunlar.
Şimdi bir tane balta yapacağım. Aha, baltamı ürettim. Şimdi bir tane kendime kılıç yapacağım. Böyle mi kılıç yapıyor? Yok, böyle kılıç yapıyormuş. Dur. Şimdi al. Böyle. Böyle. Mesela böyle. Kılıç. Şimdi kendime bir tane kürek yapacağım. Hı. Of. Bu oyun iyice kafayı yedi he. Of. Yeter be. Bu ne ya? Oyun kafamı şişirdi. Sonunda sayayım. Hmm, böyle. Ondan sonra. Tamam. Küreğimizi öğrettik. Anne arada sırada bir oyunu da göster ya.
Bu ne hep ben çekiyorum? Birazcık da oyunu çek.
Bakalım ne oyun oynuyorsunuz Kerem Bey?
Söyledim ya mangrak. Ölen mangrak.
Ne kadar sürüyor bu oyun?
E, sınırsız. Hiç bitmiyor.
Anladım.
Bu, bu, bu oyunun bir de en büyük boss'u yani biliyor musunuz? Ejderha. Onun için Ender gözü bulmamız lazım ama onun için Yadi'ye gidip ondan sonra e, demir, demir, demir yapıp ondan sonra önce demir yapacağız. Ondan sonra Yedi'ye gideceğiz. Orada bir şeyleri öldüreceğiz. Ondan sonra orada hayatta kalmaya çalışacağız. E, nedir de? Ondan sonra dışarı çıktı. Enderman önünde. Ondan sonra yediye gideceğiz. Yok yediye değil. Endi'ye. Ender. Ben o oyunun adını bilmiyorum ama. Ben oyunun adını bilmiyorum ama. Hala bilmiyorum. Sen yüzüyorsun. Ben yasa üstümü de bilmiyorum. Yüzüyorum yasa üstümü bulmuyorum. Kok kok kok. Bak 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 bak. Şamone ne diye sorarsanız bu bir tane tavuk. Çatma tabii ya. Bak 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 bak. Bildiğim oyunların şeyini söylüyorum. Ah bayağı bir canım bitti. Yok. Ayağına siyahda canım gitmedi. Akşam oluyor. Benim koyun öldürmem lazım. Allah. Üç tane koyun bulmam lazım yatak yapmak için. Benim. Üç tane koyun. Üç kanun. Üç koyun. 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 Bir tane buldum koyun. Çabuk öldüreceğim. Kaçma benden. Bu da ne çaylak. Allah. Allah doğmaya başlamışlar.
Allah. Zor öldürdüm ya. Neyse ben burada kayayım. Kaç günlüğüne. Buraya koy, buraya. Buraya koy. Bak para daha güzel oldu. Şey koşuyor. En son. En son. Dayanın çok eğlenceli bir oyun. Başka bir oyuna geçiyoruz. Öyle yapamam. Bana mı yapayım ya? Ama böyle yapamam ki. Ama sen şöyle. Başka bir oyuna geçiyoruz. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz.